31 Mart 2003 Rezonans Çağlayanı Günlükleri 320 Bugün büyük bir gün. Enerji formlarının doğru frekansla uyarılması sayesinde rezonansa girmesi ve titreşim genlerinin artması ile ilgili projemizin sonlarına, artık deneme aşamasına geldik. Bu proje sayesinde zen uzaydan gelen kristal maddelerin rezonansa girmesini sağlarsak uzay zaman dokusunu istikrarsızlaştırabilir ve bu istikrarsızlık sayesinde oluşacak boyusal çatlaklarla portallar açarak ışınlanmayı gerçekleştirebiliriz. Ben Gordon Freeman ve bu da benim hikayem. Saat sabah 8.47. Hala tramvaydayım. Projenin gerçekleşmesi için sektör C test laboratuvarlarına giderken yolda Barney'i gördüm ancak işime odaklanmalıyım. Çünkü çoktan geç kaldım. Yolda gelirken birkaç nükleer füzeler ile büyük robotlara rastladım. Bu büyük robotlar işe daha da gecikmemi sağladı. Ancak beni düşündüren şey nükleer füzelerden çok başka bir tramvayın içinde gördüğüm takım elbiseli bir adam oldu. Bugün büyük bir gün olduğu için birileri denetlemeye mi gelmişti yoksa bir sorun mu vardı? Bütün bunları düşünürken zaman o kadar hızlı akmıştı ki kendimi çoktan laboratuvarın girişinde buldum. İçeri girer girmez bana mesaj bırakıldığını öğrendim. Ancak sistemin o anda çökmüş olması yüzünden bana bırakılan mesajların içeriğini öğrenemedim. Daha da fazla oyalanmadan hızlıca giyinme odasına giderek beni tehlikeli maddelerden koruyacak olan tehlikeli ortam kıyafetimi, hev suitimi giydim ve test odasına doğru yola koyuldum. Test odasına girmeden önce zaten geç kaldığım için diğer ekip arkadaşlarımla hızlıca kısa bir konuşma yaptıktan sonra daha da fazla zaman kaybetmeden teste başlamaya karar verdik. Odada yalnızdım. Sadece doğru zamanı bekliyor ve bana söylenenleri yapıyordum. Test odasına girince önceden kristalleri gibi malzemeleri analiz etmekte kullanılan ve oda büyüklüğünde olan antikütle tayf ölçer cihazını çalıştırdım. Cihaz tam gücüne ulaştıktan sonra zenden gelen kristali aldım. Geride yapılacak tek bir şey kalmıştı. Bu da kristali antikütle tayf ölçer ile etkileşime geçirerek rezonans çağlayanın oluşmasını sağlamak ve böylelikle ışınlanmayı bulup dünyayı değiştirmekti. Bütün prosedür planlandığı gibi ilerlerken dünya aslında hiç de planlamadığımız bir değişime adım atmıştı. Test odasında yaşananlardan sonra bayılmış ve gözlerimi açtığımda olanlara inanamamıştım. Işınlanmayı gerçekten bulmuştuk ancak bu bizim değil, uzaylıların işine yaramıştı. Çünkü onlar çoktan dünyaya gelmeye ve bizler için tehdit oluşturmaya başlamıştı. Bu kaos ortamında hızlıca kendime çıkış yolu ararken tesis çoktan büyük bir hasar almıştı ve çalışma arkadaşlarımın çoğu öldürülmüştü. Üzerimdeki hev suyut sayesinde uzaylılara karşı diğer insanlara göre biraz daha fazla direnebildiğim için bir arkadaşım bana yüzeye çıkarak yardım bulmamı tavsiye etti. Ve bu tavsiye elimizdeki dişe tutulur tek çareydi. Bununla birlikte yüzeye doğru yolculuğuma başladım. Her şeye rağmen belki tramvay sistemi çalışıyordur diye sisteme doğru ilerlerken yolda bir levye buldum bu levyeyi en azından az da olsa uzaylılara karşı kendimi korumak için kullanırım diye yanıma alarak yoluma devam ettim. Ancak tramvay sisteminin bütün tesis gibi hasarlı olduğunu ve çalışmadığını gördüm. Yüzeye çıkmak için başka hangi yolları kullanabilirim diye düşünürken sektör B'de bulunan soğutma suyu rezervi tesisinden geçerek bunu yapabileceğimi fark ettim. Ancak orada daha yolun başında gördüğüm takım elbiseli adamın beni bütün kaosun içinde sanki hiçbir şey olmuyormuş gibi izlediğini fark ettim. Soğutma suyu rezervi tesisinden geçtikten sonra Sektör D'nin yönetim merkezine ulaştım ve burada hayatta kalan birkaç güvenlik görevlisi ve bilim insanından askeriyenin insanları kurtarmak için geldiğini ancak onlara ulaşabilmek için yine de yüzeye çıkmam gerektiğini öğrendim. Uzunca ilerleyişimin ardından sektör D'deki yüksek güvenlikli depolama tesisine ulaştım ve yüzeyle aramdaki tek engelin sadece silo D kapısı olduğunu öğrendim. Bütün uğraşlar sonucu bu kapıyı açıp yüzeye çıkmak için kapıya yöneldiğimde o kapıdan içeri giren askerleri gördüm. Tam o askerlerin birine yardım istemek için yaklaşırken askerlerin bilim insanlarını gördükleri yerde öldürdüklerine şahit oldum. O an anladım ki askerler bizleri kurtarmak için değil bu duruma şahit olan herkesi öldürerek yaşanan olayları örtbas etmek için gelmişti. Bu yüzden sadece uzaylıları değil rezonans çağlayanı ile ilişkisi olan herkese hedef alıyorlardı. Artık tek sorunum da uzaylılar değildi. Zar zor yüzeye ulaştığımda TES'in bu askerler olan Hecu Birliği'nin kontrolü altında olduğunu öğrendim ve bu yüzden onlara karşı hayatta kalabilmek için yer altına geri dönmek zorunda kaldım. Burada ne yapacağımı kara kara düşünürken karşılaştığım bilim adamı bana bu felaketi durdurabilecek biri varsa bunun TES'in diğer ucunda bulunan sektör F Lambda kompleksindeki bilim ekibi olduğunu söyledi tesisin diğer ucuna yürüyerek gidemeyeceğim için alternatif yollar araştırırken tesislerin taslak çiziminde kullanım dışı bırakılmış bir ray sistemi olduğunu fark ettim. Ve bu sistem sektör F'deki Lambda kompleksine ulaşabilmek için tek çaremdi. Bu ray sistemine varmak için tesislerin toksik atık çöplüğü diyebileceğim roket test laboratuvarlarına doğru yola çıktım. Çünkü bu atık tesisi diğer bölgelerin yanında çok da önemli olmadığı için yolculuğum boyunca bana daha az zorluk çıkarır diye düşündüm. <laughs> Ancak tam olarak öyle olmadı. Roket test silosuna vardığımda büyük bir yaratığın yolumu kapattığını gördüm ve elimdeki hiçbir silahla onu öldürmeyi başaramadım. Etrafımı incelediğimde tam yaratığın üstünde duran test roketinin ateşleme sistemiyle onu alt edebileceğimi fark ettim. Tabi bu zamana kadar ne kolay oldu da bunu yapmakta kolay olsun. Bu roketi ateşlemek için önce oksijen ve yakıt pompalarını, sonra da güç jeneratörünü çalıştırdım. Ardından geri gelip roketi çalıştırarak yaratığın ölmesini sağladım. Ama bu sadece yaratığı öldürmemi sağlamadı. Aynı zamanda yaratığınla buraya gelmek için kazdığı tüneline erişebilmemi sağladı. Bu tüneli takip ettikçe de sektör E'nin malzeme taşımacılığına yaklaştım. Tam malzeme taşımacılığına varmak üzereyken bu sefer de insan benzeri dev bir yaratık tarafından engellendim. Buradan bir çıkış yolu ararken ölmek üzere olan bir güvenlik görevlisine denk geldim ve o ölmeden hemen önce bana ray sistemine güç sağlayan jeneratörü onarırsam tramvaya binerek yüzeye çıkabileceğimi söyledi. Bu güç sistemini çalıştırmaya uğraşırken o büyük yaratık asla peşimi bırakmadı. Ancak bu sefer şanslıydım ki yaratık ray sistemine güç sağlayan trafoların arasında kalarak can verdi ve Allah'tan bu sistemin bozulmasına neden olmadı. Bu sayede de ben de travmaya atlayarak yoluma devam edebildim. Tramvayla yaptığım yolculuk sırasında tam malzeme taşıma bölümüne girerken oradaki bir güvenlik görevlisi tarafından rezonans çağlayanını ters çevirmek için kullanabileceğim bir uydunun yüksek irtifa fırlatma merkezinde olduğunu öğrendim. Elimde başka bir şey olmadığı için bunu denemeye karar verdim ve yola koyuldum. Ancak bu zamana kadar yaptıklarım Hecubirliğinin hoşuna gitmemiş olacak ki birliğin bir kısmı uzaylılarla uğraşmaya bırakıp benim peşimden gelmiş. Ben de yolculuğum sırasında onlarla hiç planlamadığım bir çatışmaya girmek zorunda kaldım. Birkaçına mermi attım, etraflarında daireler çizdim, ne yaptım ne ettim sonunda roketi ateşlemeye başardım. Ancak hayatta kalabilmek için tekrar yer altına kaçtım ve yüzeye canlı bir şekilde ulaşmak için başka bir yol aramaya başladım. Bu yolculuğum sırasında sular altında kalmış bir yerden geçerken güçlü bir silah denk geldim. Tam silahı alırken suyun içine düştüm ve daha önce hiç görmediğim bir yaratıkla karşılaştım. Ancak bulduğum bu silah sayesinde onu yenmeyi başardım. Bu su dolu çöplükten çıkmak için ilerlerken siyah giyimli, ninja gibi atletik hareketler yapabilen Black Ops Birliği ile karşılaştım. Özellikle kadın olan bana eziyet etse de onlardan kurtulmayı başardım. Fakat onlarla uğraşırken arkamdan gelen iki hecu askeri maalesef beni yakaladı. Yakalandığımda beni sorgulamaya götürüyorlardı. Daha doğrusu ben öyle olduğunu düşündüm ama asla öyle bir şey olmadı. O iki asker beni sorgulamak yerine tüm silahlarımı elimden alarak sanki bir çöpmüşüm gibi beni çöp sıkıştırıcısının içine attı. <laughs> Ancak bu onlar için akıllıca bir hareket değildi. Çünkü daha öncesinde uzaylılara, Ecu birliğine ve hatta Black Ops özel birliğine karşı hayatta kalmıştım. Bu kadar zorluğa rağmen beni bir çöp sıkıştırıcısı mı öldürecekti? Tabii ki de hayır. Bu çöp sıkıştırıcısından çıktıktan sonra atık ve tehlikeli maddelerin işlenmesi için tasarlanan ve büyük çoğunluğu terk edilen bir bölüme doğru ilerledim. Burada bulunan eskimiş sıkıştırma makineleri ve büyük atık kaplarının arasından geçerek öldürücü sıcaklığa sahip fırınlardan ilerledim ve tesisin bu bölümünden ayrıldım. Yorulmuştum ama duramazdım. Benim için durmak demek ölmek demekti. Bütün bu yaptıklarımın hiç olması demekti. Bu yüzden yoluma devam ederken tesin gizli bir bölümünde bazı bilim adamlarının rezonans çağlayanı olayının aslında çok öncesinde Zen'den bazı örnekler topladığını keşfettim. Bu örneklere karşı herhangi bir savunma gerekirse diye yakınlarında bulundurulan silahları yanıma alarak Hecu savaşmak için kendimi hazırladım. Ama bu gidişat öyle bir gidişattı ki her adım attığımda yeni zorluklar ortaya çıkıyordu. Bu sefer de elindeki bir şeyden böcek atan ve vücudunun belli bölgelerinde zırh bulunan uzaylılarla karşılaşmıştım. Bu uzaylılara karşı ne yapacağımı düşünürken kader yüzüme güldü ve TS'in en güçlü silahı olan Tau topunu buldum. Bu güçlü silahla önüme geleni ezerken yoluma durdurak bilmeden devam ettim. Ana merkeze ulaşabilmek için yüzeye çıkmıştım ancak gördüklerim karşısında şaşırmamak elde değildi. Yüzey resmen savaş alanına dönmüştü ve Hecu Birliği uzaylılara karşı koyamamaya başlamıştı. Uzaylıların Heju Birliği'nin gücünü zayıflatmasıyla yolculuğun biraz kolaylaşmıştı ama bu gerçekten iyi bir şey miydi bilemiyordum. O an bildiğim tek bir şey vardı. İki tarafın arasındaki çatışma güvenli bir şekilde yola devam etmemi sağlamıştı. Lambda kompleksine doğru ilerlerken birdenbire ağır top atışları ve hava saldırıları başlamıştı. Görünen o ki hecubilliği uzaylılara daha fazla karşı koyamadığı için geri çekilmiş ve bunu örtbas etmek için bu saldırıları düzenlemişti. Bense şanslıydım çünkü saldırılar başladığında yakınımda bulunan yeraltı depolama garajına girerek saldırılardan kurtulmuştum. En azından dışarıdaki saldırılardan kurtulmuştum çünkü içerisi uzaylı ve hecubilliği kaynıyordu. Buradaki uzun uğraşlarım sonucunda Lampto kompleksine vardım ve kompleksi keşfederken burada beklemediğim bir şey buldum. Tesislerin ana merkezinde sadece zene ışınlanmayı sağlayan bir teknolojiyle ve bir avuç hayatta kalan insanla karşılaştım. Hayatta kalanlar bana daha öncesinde fırlattığım uydunun planladığım gibi rezonans çağlayanını tersine çeviremediğini çünkü diğer taraftaki güçlü bir varlığın bunu engellediğini söyledi. Yani sorun uyduda değil uydunun engellenmesindeydi. Bu yüzden yapılabilecek tek bir şey vardı. Bu da o güçlü varlığı durdurmaktı. Bunu yapacak kişi de tabii ki bu kadar yolculuğa ve bu yolculukta yaşananlara rağmen de hala daha hayatta olan bendim. Zene ışınlanma cihazına girmeden önce cephanemi doldurdum ve uzun atlama modülünü aldım. Bu modül resmen benim ileriye doğru atılmamı sağlıyordu ve bu modülle ileriye doğru atılarak Zene gitmek için ışınlayıcıya girdim. Zene vardığımda dünyayı ışınlanan birçok uzaylıyla ve benden önce hev suit'i giyerek burayı araştırmaya gelen ancak hayatta kalmaya başaramayan insanların kalıntılarıyla karşılaştım. Zeni araştırırken yüzen bir adacığın ışınlanma işlevi gördüğüne şahit oldum. Bu da bir sonraki hamlemi bulmamı sağladı. Adacıktaki ışınlayıcı sayesinde etrafı ışınlanırken çok büyük ve iğrenç bir yaratıkla karşılaştım. Resmen üzerime bir şeyler tükürüyordu. Bu yüzden onu hızlıca alt etmem gerekiyordu. Zorlu bir karşılaşmanın ardından onu öldürdüm ve nedense onun ölümüyle bir ışınlayıcı ortaya çıktı. Bu yaratıkla savaşırken çok fazla cephane harcamıştım. Bundan dolayı daha fazla oyalanmaya fırsatım olmadığı için hızlıca etrafıma bakmaya başladım. Ancak gidecek başka bir yerim olmadığını fark edince de çok sorgulamadan o ışınlayıcıya girmek zorunda kaldım. Girdiğim o ışınlayıcı beni bir tesise göndermişti. Bu tesiste dünyada gördüğüm, vücudunun bazı yerleri zırhlı olan ve elindeki bir şeyden böcek atan uzaylılar kullanılıyordu. Buradan bir çıkış yolu ararken sadece başka bir ışınlayıcı bulabildim. Azalan cephanemi daha fazla harcamamak ve kendimi daha fazla tehlikeye atmamak için bulduğum bu ışınlayıcıya kör bir dalış yaptım. Girdiğim bu ışınlayıcı kendimi geniş bir mağarada bulmamı sağladı. Ancak sorun bu mağaranın geniş olması değildi. Bu geniş mağarada ışınlayıcıları açık tutan büyük, çirkin bir bebeğe benzeyen bir yaratık vardı. Büyük ihtimalle de Lambda kompleksinde bana uyduyu engellediği söylenen büyük güçlü varlık buydu. Bulunduğum geniş mağaradan gidecek bir yerim olmadığı için onunla savaşmaktan başka bir çarem yoktu. Zaten buraya da bunun için gelmiştim. Onunla savaşmaya başladığımda ona zarar bile veremediğimi fark ettim. Çünkü kendi kendini iyileştirebiliyordu. Bu yüzden önce onun kendini iyileştirme sistemini yok ettim ve savunmasız kalmasını sağladım. Ardından savunmasız kalan vücudunun hassas bölgesini, beynini hedef alarak onu öldürmeyi başardım. Bu çirkin yaratığın ölmesi etrafta düzensiz bir şekilde ışınlayıcıların açılmasına ve benim de sersemleyip ışınlanmama neden oldu. Kendime geldiğimde karşımda olayların başında gördüğüm, iyi giyimli, takım elbiseli ve evrak çantalı o adamı gördüm. Ardından beni nasıl yaptığını bilmediğim bir şekilde etrafta ışınlayarak bana bir şeyler anlatmaya başladı. Sayemde zenin kontrolümüz altında olduğunu ve bu yüzden benimle görüştüğünü söyledi onun iş verenleri yaptıklarımdan etkilenmiş. Bu yüzden de bana iş teklif etmeye gelmiş. Ama iş verenlerinin ve kendisinin kim olduğunu söylemedi. Ardından da bana iki teklifte bulundu. Ya iş verenlerinin teklifini kabul ederek onlar için çalışacakmışım ya da asla kazanamayacağım bir savaşın ortasına bırakılacakmışım. Hayatta kalmak için onlar için çalışmayı kabul etmek zorunda kaldım kendisi için çalışmayı kabul edince de beni hiçliğin ortasına götürdü ve ileride görüşeceğimizi söyleyerek beni orada bıraktı